Babatorik.
Dünya Kupası öncesinde bence e, çok büyük bir maç olan Almanya-Arjantin maçı Almanya'da oynanacak e, çarşamba günü. E şimdi bu maça baktığımızda şöyle düşünüyorum ben. Hani şu anda dünyanın birçok yerinde bugün ve yarın e, çeşitli ülke takımları birbirleriyle karşılaşacaklar. O geniş listeye baktığımızda genelde e, biraz daha böyle e, hazırlık maçı havasında, daha çok hani kendi takımlarını görme havasında ve böyle iddiası olmayan maçlar e, daha çok göze çarpıyor. Ama bu maç bence biraz bunlardan farklı. Almanya-Arjantin maçı e, bu maçlardan biraz farklı. Çünkü iki takım da, iki takım da dünya devi, iki takım da şamp-, e, şampiyonluk adaylarından bir tanesi her zaman aday olan, bir tanesi e, keza yine yetenekli oyuncularıyla Dünya Kupası içerisinde şampiyonluk adayı şampiyon olabilecek takımlardan birisi olarak gösterilen Arjantin ve Almanya. Şimdi bu, bu kadar güçlü iki takımın maçından da ben biraz hazırlık maçı havasından daha çok biraz böyle hani e, istekli iki takımın mücadelesi ve biraz puan mücadelesine benzeyen, biraz daha Dünya Kupası'nın hani ciddi bir prova niteliğinde bir maç olarak bakıyorum. Ve bu maçı da açıkçası böyle değerlendireceğim. Ben e, benim bu maçla ilgili daha başındaki e, düşüncem, bu maçın, bu karşılaşmayı gördüğümde, o liste, uzun listede gördüğümde beni heyecanlandıran maçlardan bir tanesi oldu. E, şimdi iki takımın kadrosuna baktığımızda aslında hani Almanya tarafından başlarsak, Almanya'da E, aslında çok önemli e, şeyleri var Almanya'nın. E, defansında Serdar Taşçı ve orta sahasında Mesut Özil var. E, genelde biz alışırız milli takımımızda Alman e, Alman oyuncuların yer almasına, daha çok Almanya kökenli e, Türk oyuncuların yer almasına. E, bu iki oyuncu da bu sefer Alman milli takımı için ter dökecekler ve muhtemelen ikisi de e, iki bin on Dünya Kupası kadrosunda olacak ve Alman milli takımının birer parçası halinde olacaklar. E, Bunların yanında da benim çok iki yetenekli oyuncu var. Şu anda Alman Ligi'nde izlediğim e, maçlarda, izlediğim maçlarda gördüğüm çok iki, yetenekli iki oyuncu var. Bir tanesi e, Müller, Bayern Münihli Müller. Bir tanesi de e, Leverkusen'li Kroos. Zaten e, Kroos da aslında e, Bayern Münih'in oyuncusu ama Leverkusen'de kiralık. Bu iki oyuncuya eğer maçı izlerseniz dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ve bu iki oyuncunun gelecekte Alman milli takımı için çok yetenekli ve çok e, istekli e, oynadıklarını ve oynayacaklarına inanan bir insan olarak bu iki oyuncuya dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bunun dışında da hani e, zaten Alman genelde Alman ligi ağırlıklı. Yani Ballack ve e, Hitzlsperger dışında dışarıda oyuncusu olmayan, kendilerinin liginden çıkardıkları oyuncularla oluşturulmuş bir kadro. Alman milli takımı bir futbol ekolüdür ve her maça o futbol ekolünün getirdiği bir e, futbol algısıyla çıkarlar. O şekilde oynarlar. E, açıkçası bu maçta biraz öyle bir maç olacak diye düşünüyorum. E, yani bildiğimiz klasik bir Almanya'yı izleriz ama bu yeni oyuncular, bu yetenekli oyuncular eğer oynarlarsa, süre alırlarsa Almanya açısından çok önemli olurlar. Keza bunlardan bir tanesi de Mesut Özil. Demin de belirttiğim Mesut Özil e, Alman kadrosu için bu maç için bence Hem kendini göstermesi açısından hem de böyle güçlü bir rakibe karşı neler yapabileceğini göstermesi açısından çok önemli. Şimdi Arjantin'e baktığımızda ben hani açıkçası şöyle söyleyeyim. Arjantin'in savunmasında ve defansında, defansında ve kalesinde belli sıkıntılar var. Hani orta sahada yani yine orta sahada da biraz e, bu sıkıntıların özellikle defansif anlamda gör, e, görüyoruz ama hücum anlamında bence çok formda bir ekip. Yani e, şimdi Agüero e, kendi takımını uçuran adamlardan bir tanesi. Messi'yi zaten artık hepimiz biliyoruz. E şimdi bunun yanında Tevez çok formda Manchester, Manchester City'de. E, Milito'ya bakıyorsunuz, Inter'i sırtlayan adamlardan bir tanesi. Hani bunların içerisinde Higuain var. Hani o da hiç atmıyor deseniz e, Real Madrid'de en çok gol atan adamlardan bir tanesi. Öyle bir beşli var ki hücum hattında. Yani bu hatla bu kadar, özellikle bu kadar istim üzerinde ve bu kadar formda olan bir beşli. Yani Maradona'nın tercih etme konusunda hani acaba kimi sahaya koysam diye düşüneceği e, maçlardan birisi olacak. O yüzden ben özellikle bu hücum hattına güvenerek hani defansta yaşadığı sıkıntıları kabul ediyorum. Ama bu maçı ciddiye alacaklardır. Çünkü özellikle Maradona üzerinde müthiş bir baskı var. Eleme, e, elemeden o zar zor çıkmanın getirdiği o kötü sonuçların, o e, farklı mağlubiyetlerin ardından e, zaten hatırladığınız gibi hani e, basın mensuplarıyla artık hani ağız dalaşına, küfürleşmeye varacak boyutlara taşan bir e, hani gerilim var üzerinde Maradona'nın. O yüzden bu maça bence çok önem verecektir ve oyuncularını bu yönde e, bu yönde telkin edecek, bu yönde maça çıkartacaktır. O yüzden ben bu maçın e, açıkçası iki takım açısından önem, önemli olduğunu ve benim kendi kişisel görüşüm bu maçla ilgili demin altını çizdiğim o beşlinin hücum gücüne dayanarak Arjantin'in ben e, Almanya karşısında deplasmanda daha şanslı görüyorum ve Arjantin hani şimdi değilse ne zaman yapar bunu bilmiyorum ama bu maç Arjantin'in e, bütün dünyaya Dünya Kupası öncesinde vereceği bir mesaj olarak da algılanabilir diye düşünüyorum.
Babatorik.